Merhaba Korkut.
Ben bu Korkut karakterini hangi filmde canlandırdım ya? Herkes ondan bahsediyor. Ben hatırlamıyorum bile.
Nasıl?
Yok bir şey canım fanım benim. Ee, şey adı neydi bebeğim?
Nilay.
Nilsu. Ha, evet, ne diyecektin hayatım?
Hiç, sadece nasılsın diye soracaktım sana.
Tabii ki süperim. Sorulur mu bu? Zaten Movie Star başka nasıl olabilir ki?
Yeni imajın çok hoş olmuş. Daha da yakışıklı olmuşsun böyle.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum. Zaten ben yıllanmış şarap gibiyimdir. Gittikçe daha yakışıklı oluyorum. Ama o kadar yaşlı değilim. Biz ona günlenmiş şarap diyelim.
Beraber bir fotoğraf çektirebilir miyiz? En nadide yerimde saklayacağım ben onu.
Ha, hadi canım hadi.
Sevgi, bir fotoğrafımızı çekebilir misin?
Tabii ki hemen. Evet, çekiyorum. Gülümseyin.
Allah'ım.
Tamam. Gel gel.
Abi, kimdi o?
Fanlarımdan biri Baturcuğum. Ee, birlikte fotoğraf çektirmek istiyormuş da.
Oğlum, hadi senin kafan Cemre'nin gazabına uğradı. Bu kızın kafasına ne düşmüş?
Selam millet.
Merhaba Emrah'cığım.
Abi ne iş?
Hayranları yine.
He. E nasıl gidiyor?
Korkut bildiğin Korkut abi. Pardon, Berk yani.
Berk.
Yer çekimine meydan okuyor. Sürekli uçuşta.
Ha Allah. Çekim dediğinde aklıma geldi. Benim akşam çekimim var ya.
Kardeşim, bu sefer ne çekimi?
Reklam çekimi. Movie Star Berk gerçek bir markadır arkadaşlar.
He. Abi, bundan sonra lütfen Cemre'yi sakın kızdırma.
Niye?
Oğlum, baksana. Bir darbede adamı ne hale getirmiş. Kafası atarsa sana neler yapar düşünmek bile istemiyorum.
Bana bir şey yapmaz ya. Yapar mı?
Yapar abi, yapar.
Peki ne olacak bu herifin hali?
Ne bileyim abi.
Merhaba.
Merhaba, Merhaba kızlar. Nasılsın aşkım?
Nasıl olabiliriz ki hayatım? Her zamanki gibi sorunlarla mücadele.
Yine ne oldu ya?
Deniz'in annesi geldi. Meğer Alp Deniz'i kaçırmış.
İnanmıyorum. E ne yapacaksınız peki?
Bilmiyorum. Alp'i çağırdık. Gelsin kendi pisliğini kendi temizlesin.
Hı hı. Kızlar, bu akşam hep birlikte bir yerlere gidelim mi?
Hep birlikte mi?
Yani dördümüz.
Gidin gidin. Önemli değil.
Olur.
Olur.
Güzel. Akşama görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Emre, ya Mert'i gördünüz mü ya?
Mert? Ben görmedim, sen?
Ben de görmedim.
Tamam, teşekkürler.
Görüşürüz canım.
A T V YouTube kanalına abone olmak için tıklayın.